İskenderun'dayız. Kırıkhan'a doğru yola çıktık. Hocalarımızla birlikte bir namaz molası verdik. Bakın şuranda şu anda namaz kılmak için durduğumuz caminin şadırvanı dahi bu halde. Gerçekten uzaktan görüldüğü gibi değil. Tüm kardeşlerimizin Allah yardımcısı olsun. Çok yoğun bir trafik var. Ambulans araçları, yardım araçları ve vatandaşların araçları çok yoğun bir şekilde ağır ağır seyrediyor trafikte. Yol boyu yıkılmış binalar gördük. Ancak bu bölge e, şu an dağlık bir bölgedeyiz. Burada bir yıkım görünmüyor. E, Kırıkhan'a doğru gidiyoruz. Kırıkhan'da kardeşlerimizi bir ziyaret edeceğiz. Oraya ulaşacak yardımlar var. İnşallah onların sağ salim ulaşıp ulaşmadığını teyit edeceğiz. Gerçekten yerinde gördüğü zaman insan daha farklı hissediyor. Elimizden ne geliyorsa maddi veya aynı yardımlarda bulunalım. Kardeşlerim. Caminin iç kısmı da bayağı hasarlıydı. Yol boyu çökmüş binalar gördük. Çok sayıda ambulans, itfaiye ekipleri gördüğünüz gibi göçüklere müdahale etmeye çalışıyorlar. Yani şehirde duyduğunuz tek ses ambulans sesi diyebilirim. İnsanlar park alanlarında, bakın şurada görüyorsunuz, park alanlarında hayatını sürdürüyor. Az önce gelirken yaklaşık bir sekiz on katlı bir binanın çöktüğünü gördük. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Biz yolumuza devam edeceğiz. Ara ara şebeke kesiliyor. Şebeke oldukça buralardan sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ama gördüğünüz gibi gerçekten de içler acısı bir durum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm kardeşlerim.